Dördüncü nokta. Şu hadise gece vakti herkes gafletteyken ani bir surette vuku bulduğundan etraf-ı alemde elbette görünmeyecek. Bazı efrada görünse de gözüne inanamayacak. İnandırsa da elbette böyle mühim bir hadise haberi vahid ile tarihlere baki bir sermaye olmayacak. Bazı kitaplarda kamer iki parça olduktan sonra yere inmiş ilâvesi ise ehli tahkik reddetmişler. Bu mucize-i bahireyi kıymetten düşürmek niyetiyle belki bir münafık ilhak etmiş demişler. Hem mesela o vakit cehalet sisiyle muhat İngiltere, İspanya'da yeni gurûb, Amerika'da gündüz, Çin'de, Japonya'da sabah olduğu gibi başka yerlerde başka başka esbab-ı manaya binaen elbette görülmeyecek. Şimdi bu akılsız muterize bak. Diyor ki İngiltere, Çin, Japon, Amerika gibi akvamın tarihleri bundan bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamış. Bin nefrin onun gibi Avrupa kâselislerinin başına. Üçüncü nokta. İnşikak kamer kendi kendine bazı esbaba binaen vuku bulmuş. Tesadüfi tabii bir hadise değil ki adi ve tabii kanunlara tatbik edilsin. Belki şems ve kamerin Halık-ı Hakimi, Resulünün risaletini tasdik ve davasını tenvir için harikulade olarak o hadiseyi ika etmiştir. Sırrı irşad ve sırrı teklif ve hikmet-i risaletin iktizasıyla hikmet-i rububiyetin istediği insanlara ilzam-ı hüccet için gösterilmiştir. O sırrı hikmetin iktiza edemedikleri, istemedikleri ve davayı nübüvveti henüz işitmedikleri aktar zemindeki insanlara göstermemek için sis ve bulut ve ihtilaf-ı metali haysiyetiyle bazı memleketin kameri daha çıkmaması ve bazılarının güneşleri çıkması ve bir kısmının sabahı olması ve bir kısmının güneşi yeni gurub etmesi gibi o hadiseyi görmeye mani pek çok esbaba binaen gösterilmemiş. Eğer umum onlara dahi gösterilseydi o halde ya işaret Ahmedi'nin aleyhissalatü vesselam neticesi ve mucize-i nübüvvet olarak gösterilecekti. O vakit risaleti bedahat derecesine çıkacaktı. Herkes tasdike mecbur olurdu. Aklın ihtiyarı kalmazdı. İman ise aklın ihtiyarıyladır. Sırrı teklif zayi olurdu. Eğer sırf bir hadise-i semaviye olarak gösterilseydi, Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam ile münasebeti kesilirdi ve onunla hususiyeti kalmazdı. Elhasıl şak-ı kamerin imkanında şüphe kalmadı. Kat'i ispat edildi. Şimdi vukuuna delalet eden çok bürhanlardan altısına haşiye, yani altı defa icma suretinde vukuuna dair altı hüccet vardır. Bu makam çok izaha layık iken mateessüf kısa kalmıştır. İşaret ederiz şöyle ki, ehli adalet olan sahabelerin vukuuna icmaı ve ehli tahkik umum müfessirlerin ve enşakkal kameru ve ay yarıldı Kamer suresi 1 tefsirinde onun vukuuna ittifakı ve ehli rivayeti sadıka bütün muhaddisinin pek çok senetlerle ve muhtelif tariklerle vukuunu nakletmesi ve ehli keşif ve ilham bütün evliya ve sıddıkinin şehadeti ve ilm-i kelamın meslekçe birbirinden çok uzak olan imamlarının ve mütebahhir ulemanın tasdiki ve nas-ı kat'iyle dalaleti üzerine icmaları vakı olmayan ümmet-i Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam o vakayı telakki bil kabul etmesi güneş gibi inşikak-ı kameri ispat eder. Elhasıl buraya kadar tahkik namına ve hasmı ilzam hesabınaydı. Bundan sonraki cümleler hakikat namına ve iman hesabınadır. Evet, tahkik öyle dedi. Hakikat ise diyor ki, Sema-i Risaletin kameri müniri olan Hatem-i Divan-ı Nübüvvet, nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ububiyetindeki velayetin kerameti uzması ve mucize-i kübrası olan Miraç ile, yani bir cismi arzı semavatta gezdirmekle semavatın sekenesine ve alem-i ulvi ehline rüçhaniyeti ve mahbubiyeti gösterildi ve velayetini ispat etti. Öyle de arza bağlı semaya asıl olan kameri bir arzunun işaretiyle iki parça ederek arzın sekenesine, o arzının risaletine öyle bir mucize gösterildi ki Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş, ta Kab-ı Kavseyn'e çıkmış, hem ehli semavat hem ehli arza medar-ı fahir olmuştur. Aleyhi ve ala alihi salatu ve teslimatu mil'el ardı ve semavatu. Ona ve aline yer ve gökler dolusunca salat ve selam olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan sensin. Bakara suresi 32. Allahümme bihakkı menin şakkal kameru bi işareti ic'al kalbi ve kulube talebeti resailin nur sadıkine kel kameri fi mukabeleti şemsil Kur'an amin amin. Allah'ım bir işaretiyle ay parçalanan zatın hürmetine benim kalbimi ve Risale-i Nur'un sadık talebelerinin kalplerini Kur'an güneşine mukabil bir ay hükmüne getir. Amin, amin.